Sinan Bey, geçen ben arkadaşım Ali ile görüştüm. Üniversiteden arkadaşım. Hangi Ali? Üniversiteden. Sabuncu mu? Sabuncu Ali ya işte. Ankaralı Ali. Ali. He, Ankaralı Ali. He. Ankaralı değil, Ankaralı Ali. Ee, bu tabii... Ne iyi mi? İyi, iyi. Selam da söyledi size. Fındık alır mısın? Yok, teşekkür ederim. Neden? İ i̇stemiyorum, canım istemiyoruz. Sen bilirsin. Onun bir derdi var. Arkadaşları sürekli eski sevgilisiyle arkadaş kaldığı için bunu eleştiriyorlar. Ben de dedim ki sonuna kadar haklısın. İnsan eski sevgilisiyle arkadaş kalır. Ne? Tabii. Eski sevgilinle arkadaş mı kalacağını söylüyorsun? Tabii, kalabilirsin. Eski sevgilinle. Evet, eski He. sevgi. Tabii ben. Arkadaş kalacağını söylüyorsun. Tabii, kalırım. Eski sevgilinle. Evet, eski He. sevgilim ben. Arkadaş kalacağım. Arkadaş. Eski tabi... sevgilinle. Evet, Nasıl eski kalacaksın. Nasıl kalacaksın? Normal, normal, kalacağım işte arkadaş kalacağım. Nasıl kalacaksın? Sevgi, sevgi saygı çerçevesinde ilişkimizi... Evet. Arkadaşça yürütmeye devam edeceğiz. Eski sevgiliden falan arkadaş olmaz arkadaşım. Neden olmaz? Ben sana açıkça söyleyeyim. Madem sen onu arkadaş olarak seviyordun, niye sevgili oldun? Madem sevgili olarak seviyordun, nasıl arkadaş olacaksın? Ark Hadi sevgiliyken sevgin bitti, nasıl sevgiliden arkadaşa döndüreceksin? Yani Allah bullak konular, anladın mı? Bunları anlatmak mümkün değil. Şimdi senin sevgilin var diyelim. Var. Var değil mi? 12 numara Necla. Hayır, benim var ne, diyelim. Karım var, eşim var. Abi, hadi. Nereden ha, karım var, eşim var? Eşim var. Her benim, yurt dışına gittiğinde eş... çıkıyorsun 12 numaraya. S Sinan Bey, benim eşim var. Çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Çıkmıyorum ben oraya. 12 numaraya. Ç çıkmıyorum. Allah Allah çıkıyorum Allah ben. Allah Allah. Lan. Çıkmıyorum ben, ne alakası var? Yeter be artık. Burada yok böyle olur mu, yok böyle olur mu? Kadın erkek ilişkisinde aşk biter, arkadaşlık kalır Sinan Bey. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Bah, bah, bah. Ne alakası var? Siz olamıyorsanız sizin kendi probleminiz o. Gidin doktora tedavi olun. ne Necla. necla. Arkadaş kalmadı eski sevgili. Evet, böyle konuşmak da tartışma olmaz. Yeter be çık dışarı. Çık dışarı. Adama bak. Yani arkadaşlarından bir tanesini öpüşmüştü sevişmişliğin var mı? Ee, yok. Yok değil mi? E evet. Eski sevgilin senin arkadaşın olduğu zaman artık e arkadaşların e arasında bir tane de öpüşüp seviştin olacak. E, olabilir olsun. Ne ya, ya? Olsun ne olacak ki? Bir kere canın sürekli onu hayal ediyor. Onu gördüğün zaman bir kere sen onu artık yaşamışsın ya. E yaşadık bitti. Yaşamış yan, yan yana gelecek. İki kadın ben artık. Gene yaşayacağım. Niye hiç geçince yaşayayım ben? Peki bir dakika sen ayrıldın, sevgili oldun. Bir dakika ayrıldın, sevgili oldun. Değil mi? Evet. Senin ayrıldığın, sevgilinin arkadaşın oldu ya senin. Evet. Ben çıktım. E çık. Sevgili oldum onunla. E çıkın canım Allah mesut etsin. E şimdi o senin arkadaşın mı hala? E arkadaşım tabii. Yok ya. E tabii arkadaşım ben yani. artık geçtemiyorum sevgili olmayı. Ben. ben senden görüştürtmem, ben seninle görüştürtmem. O sizin ben. bağnazlığınız olur. Öyle saçma şey olur mu o lan? O sizin ne Allah Allah olur. bir eski sevgilisiyle kız görüşemez arkadaşım. Ben Olmaz. Ben görüşüm hanım bir kere bırak sen kadın her şeyi bırak. Sevgimle Bak bir dakika, seviyorlar mı? Bir dakika, Ya! <laughs> bir kere sen şunu öğreneceksin. Kadınla erkek arkadaş olamaz. Ya benim bir sürü bir sürü kadın arkadaşım var. Ya bunlar iki elmanın birbirini tamamlayan bütünleri değil mi? Kadın erkek. He? Olabilir demek. Evet. Yani fizyolojik olarak da öyle yaratılmamış mı? Bir tamam. tamamlama söz konusu değil mi? Tamam. Birinde eksik birinde fazla yok mu? Var. Var mı yok mu? E var. He? Nasıl arkadaş olacaksın? Bir tanesiyle sevgili olacaksın, diğerleriyle arkadaş. Ya canım o tam bütünü tamamlamayı tercih ederse? O zaman manyak olursun. Olur mu öyle manyak? Kadın erkeğin arasında böyle bir şey. Sen git bakalım eski sevgililerinin birinin omuzuna kafasını koy da kafanı. Koyar. ben karımla anlaşamıyorum diye iki kızım gözyaşı dök bakalım ne oluyor. Üzülüyorum. Dudaklarına yapışmazsa ben de topum. Niye yapışsın? Senin dudakları... o kadın dudaklarına yapışmazsa o aşağılık kadın 12 numarada Kenesla senin dudaklarına yapışmazsa ben de ne kız var bir işte lan sus sus bu konuşmayın burada fındık fındık diyorsunuz zaten sen Necdet'le sen Necdet'le çıkıyorsun çıkmıyorum ben Necdet'le sevgilin mi o senin arkadaşın mı komşum eşin ne eşim karım eşin sevgilin mi arkadaş sevgilim mi arkadaşım hem sevgilim öbürü ne saçma sapan Sinan karım, Bey, benim. saçma sapan buradan senin karın adı neydi sevim Sevim, oturup... sana buradan güzel kardeşim bacım sana buradan sözlerimi yapıyorum. Sevim inanma. Bu senin kocan. Bu manyak biliyorsun. 12 numaradaki Necla ile... kalmak için yapıyor. Arabaların ziplerinin içinde... ...döküşüyorken yakaladım. Hayır canım olur mu? Kadın bir anda vites topuzunun altına girdi... ...adam da bu ışıklarını yakıştırarak hadi lak gittiler. Sevim inanma. İyi dinle Sevim. Gururumu incetiyorsunuz ama Sinan Bey biraz susun. Benim özelimle... ...konuşuyorsunuz sürekli. Mecla, Necla, karıma buradan konuşuyorsunuz. Alakasız bir ortama dönüştü burası. Ne oluyor? gururumu gururumu rencide ediyorsun. Gurur mu? Tabi gurur. Sen bana gurur dersen, sen bana gurur dersen, ben sana Viyana kuşatması derim. Ben sana Don Malakan derim. Ortalık yerde gururdan bahsedilen insanların geçmişlerinde gir bakalım Mehmet kapısında kaç gün yatmış. Gir bakalım Cemal beni sahneye çıkart ya... nasıl bağırmış. Dününü inkar eden bu gününü bulamaz. Benim bu ülkemde mum ışığında ders çalışıp yarı beline kadar kara gömülü öğrencileri senin gözünün önünde okulayını Türkiye hatırlatırım. <laughs> Bana gururdan bahsetme. Ah insan ola ah. Bana gurur anlatma. Ben sana başka şeyler söylerim. Ben sana bir buçuk şirin derim. Bir buçuk kıymalı pide derim. Onları orada keseyim. <laughs>

şu Mehmet Ali'nin oradan bir darbukacı alın da gelin çalsın, bakma. <laughs> bir darbukacı alın gelin, Mehmet Ali'nin oradan bir darbukacı alsın da oynayalım burada. Gel oğlum. Gel oğlum otur. Hoş geldin çocuğum. Çal kafana göre oynak bir şeyler de oynayalım yavrum. Gel buraya. Gel Kadın erkekle arkadaş olmaz. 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 Eski sevgiliden de eski sevgiliğinde arkadaş olmaz. Kanıtladım. 12 numaradaki Necda'ya da hanımına söylerim. Onu karıştırmayın. Onu karıştırmayın ama. Tamam kanıtladınız. İkna ettiniz Sinan Sen bana ikna edersen. Çanakkale kala savaş derim. Ben sana Almanya derim, Hollanda derim. Hollanda gün geçtikçe bir metre yılda suya gömülen kentin insanını düşün. Onların hayalleri vardı, onların bilmem neleri vardı. Sana savaşacağım. Hadi, girdin, girdiler,